Tapdi Oksijen Özel Sağlık ve Eğitim Hizmetleri Halka Arzı. Tapdi Oksijen ne iş yapar? Tınaztepe Sağlık Grubu bünyesinde bulundurduğu Buca Tıp Merkezi, Özel Tınaztepe Hastanesi ve Özel Tınaztepe Galen Hastanesi olmak üzere üç merkezi sağlık hizmeti vermektedir. Tınaztepe Sağlık Grubu Tıp Merkezi ve hastanelerinin yanı sıra Engelli ve Palyatif Bakım Merkezi ve Güzellik Merkezi ile de hizmet sunmaktadır. Tapdi Oksijen Halka Arz ne zaman? Borsa İstanbul'da işlem yapmaya yetkili tüm banka ve yatırım kuruluşlarında başvuru yapılabilecek. Pay başına on nokta yirmi bir T L fiyattan beş altı Ocak tarihlerinde talep toplanacak. Tapdi Oksijen halka arz dağıtım yöntemi. Tamamen eşit dağıtım yöntemiyle dağıtım yapılacak. Tapdi Oksijen halka arz fiyatı nedir? bir T L nominal değerli payın fiyatı on nokta yirmi bir T L. Tapdi Oksijen halka arz kodu nedir? Şirket payları T N Z T P kodu ile talep toplayarak Borsa İstanbul'da ana pazarda işlem görecek. Tapdi Oksijen halka açıklık oranı ne olacak? Halka arz sonrası şirketin halka açıklık oranı yüzde yirmi bir nokta sekiz yüz yetmiş beş olacaktır. Halka arz edilen pay adedi ve halka arz büyüklüğü nedir? Sermaye arttırımı yirmi sekiz milyon T L nominal, şirket yüz milyon T L olan sermayesinin ilk halka arz yöntemiyle yüz yirmi sekiz milyon T L'ye çıkaracaktır. Halka arz büyüklüğü iki yüz seksen beş milyon sekiz yüz seksen bin T L olarak gerçekleşmesi beklenmektedir. Tapdi Oksijen halka arz gelirlerinin kullanımı nasıl olacak? Güneş enerjisinden elektrik üretimi yatırımı yüzde yirmi, hastane ruhsatı satın alınması yüzde kırk, yaşlı sağlığı bakımı turizmi yüzde yirmi, işletme sermayesinin yapısının güçlendirilmesi yüzde yirmi. A bir Capital Yatırım'dan Tapdi Oksijen halka arzına nasıl katılabilirim? A bir Capital'den görüntülü görüşme ile ya da A bir Capital'in web sitesinden kolayca hesap açarak Tapdi halka arzına katılabilirsiniz.